Hanımlar merhaba. Biz kadınlar için farklı ve şık kombinler yapmanın ilk adımı doğru parçayı seçtiğimize emin olmaktır. Bunun içinse dolabımızdaki kıyafetlerle uyumlu olan ve farklı kıyafetlerle kombinleyeceğimiz tarzdaki ürünlere yatırım yapmak gerekiyor. Bugünkü videomuzda tek etekle 3 kombin nasıl yapılır onu göstereceğim. Her mevsim giyilebilecek volanlı bir eteği ele alalım. Gündüz kullanımı için üzerine kareli gömlek tercih edebilirsiniz. Rahat bir görünüm olması bakımından babetlerle kullanmanızı tavsiye ederim. Üzerine şal takarsanız spor duruşunuzu tamamlamış olursunuz. Bu tarz bir etek ofis stili için de ideal olabilir. İçine sade bir gömlek, üzerine klasik ceketlerle bir anda farklı bir görünüm elde edebilirsiniz. Topuklu ayakkabılar, portföy ya da iri çantalar bu görünümün kurtarıcısıdır. Başörtü tercihiniz ise eşarptan yana olabilir. Aynı eteği şık bir akşam davetine giderken de tercih edebilirsiniz. Bu defa işin içine biraz hareket katalım. Minik bir çanta, dantel bir bluz ve tek renk ipek eşarbınızla görüntünüzü tamamlayabilirsiniz. Konu önerileriniz için bana büsra@etesettur.com.tr adresinden ulaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.